Merhaba arkadaşlar, dersime hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi tarafımdan hazırladığım elektrik kumanda devreleri kitabı üzerinden kontaktör nedir, kontaktörün bağlantıları, adım adım bunları öğreneceğiz arkadaşlar. Dersimize şimdi geçelim ama geçmeden önce kanala abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Katıla basarak da bana destek olabilirsiniz. Kanalı izleyenlerin çoğu yüzde yetmişinden fazlası abone olmayan kullanıcılar. Lütfen arkadaşlar abone olun ki sizlere daha fazla destek vereyim. Şimdi arkadaşlar Ee, hemen kontaktörümüzün bölümüne gelelim. Kontaktör bölümümüze gelelim. İçindekiler kısmından kontaktör bölümüne geldim. Arkadaşlar kontaktör elektrik kontrol sistemlerinin en temel bileşenlerinden biridir. Yüksek güçlü devrelerin açılıp kapanmasını sağlar ve bu sayede motorlar gibi elektrikli yüklerin kontrol edilmesine imkan tanır. Bir kontaktör arkadaşlar iki kısımdan oluşur. Bunlar nedir? Bir tanesi güç devresi, bir diğeri ise kumanda devresi, bobin kısmıdır arkadaşlar. Şimdi kontaktörlerde projede genellikle K harfiyle gösterilir. Şimdi ben burada ne demek istedim? Güç devresi ve kumanda devresi. Besleme kısmı ve bobin kısmı. Arkadaşlar bu ne demek? Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bir kontaktör var değil mi? Bu kontaktörün arkadaşlar e, dört kısımdan oluşabilir, e, oluşabileceğini söyleyebiliriz. Nasıl mı? Arkadaşlar kontaktörün bir güç kontağı girişleri vardır. L bir, L iki, L üç, T bir, T iki, T üç. Bu bizim güç kontağı kısmımızdır. Bir de arkadaşlar N O veya da bazı kontaktörden kontaktöre değişir. N C yani normalde açık N O olan kısım. Bir de N C normalde kapalı olan kısım vardır arkadaşlar. Bir de arkadaşlar A bir ve A iki ucu vardır. Bu da bizim bobinimizdir arkadaşlar. Biz kontaktörü kumanda etmemize yarayan, yani ne demek bu? Kontaktörü istediğimiz zaman çektirmeye yarayan e, faz ve nötr girişleridir arkadaşlar. Böyle toparlayabilirim. Arkadaşlar bakın, peki neyi çektireceğiz? Şu güç kontaklarını. Çünkü arkadaşlar biz buradan L bir, L iki, L üçe şebekeden faz gireceğiz ve T bir, T iki, T üçten çıkacağız değil mi? İşte bunun e, bu, bu enerjinin bu tarafa geçmesi için, hani sallıyorum normal bir sigortada siz kaldırıyorsunuz elinizle. Burada da arkadaşlar şu A bir A iki bobinini, yani bunun içindeki bobini çektirmeniz gerekiyor. İşte bunu da A bir ve A iki ile yapıyorsunuz. Bu çektiği zaman, e, çalıştığı zaman A bir A iki enerji verdiğiniz zaman işte bunlar o zaman arkadaşlar enerji geçişi oluyor. Arkadaşlar bakın projede kontaktörler e, K harfiyle gösteriliyor ve on dört on üç ucu mesela no, normalde açık ucu arkadaşlar. N C ucu olabiliyor. Normalde kapalı ucu. Kontaktörden kontaktöre değişiyor dediğim gibi. Bir de arkadaşlar güç kontağı kısmı. Bu da arkadaşlar hangi kısım? L bir, L iki, L üç, T bir, T iki, T üç kısmı arkadaşlar. Bobin kısmımızda A bir ve A iki. Projede bu şekilde gösteriliyor ve bunun projesini de birazdan göstereceğim zaten projede işlenmiş halini.
Arkadaşlar aynı zamanda bu kitabı da satın almak isterseniz linke bırakacağım. Shopier üzerinden alabilirsiniz. P D F olarak, dijital olarak satışta. Arkadaşlar güç devresine gelelim. Şimdi güç devresi dediğimiz besleme devresi, yani güç devresi. Yükün çalışma için gerekli enerjiyi sağlar. Arkadaşlar biz buradan daha demin de dedim ama tekrar etmek istiyorum. Bakın R S T dediğimiz üç fazımız. üç fazımız L bir, L iki, L üçe giriyor ve T bir, T iki, T üçten çıkıyor. Bakalım neymiş bunlar. Bakın işaretlemişim. Şebekeden gelen üç faz R S T sırasıyla kontaktörün üst giriş uçlarına bağlanıyor. Ve buradan R'den L bire, S'de L ikiye, T'de L üçe giriyor arkadaşlar. Arkasından da kontaktörün alt çıkış uçları T'lerde. Burada da motor veya başka bir üç fazlı yük beslenir. Yani L birden giren gerilim T birden çıkar, L ikiden giren gerilim T ikiden çıkar, L üçten giren gerilim de T üçten çıkar ve yüke ulaşır arkadaşlar. Bakın burada da kumanda devresi var. Bakalım bu neymiş? Kontaktörün çalışmasını sağlayan kısım bobin uçlarıdır. Daha demin de dedim. Yani A bir ve A iki uçları arkadaşlar. Bu uçlara enerji uygulandığında kontaktör devreye girer. Bobine gerilim verildiği anda güç kontakları kapanır. Yani arkadaşlar biz A bir ve A ikiye gerilim verdiğimiz anda bu güç kontaklarını kapatacak. Güç kontakları neydi? Şu kısım, yani L bir, L birler ve T birler. L bir, L iki, L üç, T bir, T iki, T üç. Bu şekilde kapanır arkadaşlar. Aynı anda yardımcı kontaklarda konum değiştirir. Aynen arkadaşlar, bir de neyden bahsettik? Normalde açık ve normalde kapalı. Normalde açık kontak bu sefer enerjilendiğinde A bir ve A iki kapanıyor. Normalde kapı, kapalı da açılıyor arkadaşlar. Şöyle bakalım yine. Burada A biri işaretlemişim. Buraya faz iletkeni bağlanır. Yani şebekeden gelen R S T fazlarından biri A bir girişine veriliyor arkadaşlar. Bu uç kontaktörün bobinine enerji götüren hattın başlangıç noktası da diyebiliriz. Eğer A bire faz bağlanmazsa bobin çalışmaz arkadaşlar. Kontaktör hiçbir şekilde devreye girmez. Uzatmayacağım. A ikiye de nötr iletkeni bağlanıyor arkadaşlar. A bire faz, A ikiye nötr ya da arkadaşlar A ikiye faz, A bire nötr de bağlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Yeter ki birine faz, birine nötr gelsin. Sonra arkadaşlar bazı kontaktörlerde A iki bağlantısı hem üstte hem de böyle altta da olabiliyor. Buraya istediğiniz tarafa bağlayabilirsiniz. İki tane A iki ucu veriyorlar. E, bu şekilde arkadaşlar kontaktörün kumanda devresi diyebiliriz. Arkadaşlar bir de burada normalde açık ve normalde kapalı. Bunlar ne? Bir de ona bakalım. Kontaktörler yalnızca güç kontakları bulunmaz dediğimiz gibi aynı zamanda yardımcı kontaklar vardır. Bunlar N O ve N C'dir. Bu kontaklar arkadaşlar kumanda devrelerinde kilitleme, sinyal verme, kontrol amacıyla kullanılır. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Peki nasıl çalışıyor? Daha demin de bahsettik. Kontaktör enerjisizken on üç on dört numaralı N O kontak açıktır. Ee, yirmi bir yirmi iki numaralı eğer olsaydı N C kontak, yirmi bir yirmi iki genelde bunun numarası kapalıdır arkadaşlar. Kontaktör enerjilendiğinde on üç on dört numaralı N O kontak kapanır. yirmi bir yirmi iki numaralı N C kontak da açılır arkadaşlar.
Bu şekilde özetledik. Bakın burada da mesela N C'li bir kontaktörümüz var arkadaşlar. Hemen bakalım kontaktör bağlantısı sistemde nasıl oluyor? Hemen ona bakalım arkadaşlar. O sayfama geliyorum şimdi. on dokuzuncu sayfamdaydı. Bakın proje uygulamalarımız. Yani burada farklı farklı birçok projeler var arkadaşlar. Bu kitabı şiddetle tavsiye ederim. Ee, açıklamalar kısmındaki linkten kitabın e, linkini bulabilirsiniz. Oradan satın alabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bakın kontaktör bağlantısı projede nasıl oluyor? Bu görsel bağlantımız. Bu da bizim e, proje Eplan üzerinde çizilmiş bir proje bağlantımız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya bir tane sigorta koymuşum. Bakın F bir. Bu arkadaşlar bir sigortadır. Nasıl bir sigortadır? üç kutuplu otomat bir sigortadır. İşte bakın burada da görünüyor. F bir arkadaşlar. Bu bizim sigortamız. Sonra arkadaşlar K bir demişim. K bir neydi arkadaşlar? Kontaktör. Kontaktörümüzün güç kontakları. Yani buradaki projede temsil eden kısım bizim kontaktörümüzün L bir, L iki, L üç ve T bir, T iki, T üç uçları arkadaşlar. Bakın üstünde de yazıyor. bir, iki, üç numaralı uç. Pardon bir, üç, beş numaralı uç. iki, dört, altı numaralı uç arkadaşlar. Bu üstünde de yazıyor. Ee, bu şekilde arkadaşlar bu bizim neymiş? Güç kontağımızmış. Peki bu ne? Motorumuz arkadaşlar. Bakın motorumuza da bağlanmışız. Şu nötr hattımız, bu toprak hattımız. Motora bir tane toprak çekmişiz. Bu şekilde bağladık. Peki biz bu güç kontaklarını nasıl kapatacağız? Hani daha demin de dedik ya, A bir ve A iki bobinle enerjilendirmemiz lazım. İşte bu da projede kumanda tarafında gösteriliyor arkadaşlar. Aslında şu taraf güç projesi, bu tarafta kumanda projesi diyebiliriz. Burada da arkadaşlar bir tane sigorta bağlamışım. A birine girmişim. Bakın şurada F bir, F iki tek faz, tek kutuplu bir sigorta arkadaşlar. Buradan girmişim bir numaralı ucu, iki numaralı ucudan çıkıp A bir, A bire girmişim. A ikiyi de bakın nereye girmişim? Nötre. Bu şekilde arkadaşlar bizim ee, ne oluyor? Kontaktörümüzün A bir ve A iki ucu çalışıyor arkadaşlar. Enerjileniyor. Yani biz A bir ve A ikiyi gördüğünüz gibi enerjilendirdik. Biz burayı ne yapabilirdik? Bir tane buton da ekleyebilirdik, sallıyorum. Bir tane buton eklerdik, start butona. Bastığımız an, start butonu bastığımız an enerji akışı olurdu. Ama burada nasıl? Sigortayı kaldırdığımız an bizim enerji akışımız geçecek, A birimize ulaşacak ve A bir enerjilenecek, kontak kapanacak. Kontak, güç kontakları kapanacak. Sonra motorumuz enerji gitmeye devam edecek. Enerjimiz şu sigortayı kaldırdığımızda şöyle enerji sırası R S T'den geliyor sigortaya kadar. Enerji burada. Sigortayı kaldırdık.
Enerji geçti, buraya geldi. K bir güç kontaklarını kapatmamız lazım. Ne yapacağız? Buradaki sigortayı kaldırdık. A bire enerji gitti. Bu çekti. Çektikten sonra ne oldu arkadaşlar? Ee, enerji güç kontaklarımız da kapandı kontaktörümüzün ve motorun enerji motora gitti. Bu kadar basit arkadaşlar. Ee, kitabımı arkadaşlar dediğim gibi satın alabilirsiniz. Linki açıklamada. Birçok projelerden bahsettim. Ee, şurada da içindekiler kısmını göstermiştim. Buradan arkadaşlar e, eminim işinize yarayacaktır. E, alırsanız ve kanala abone olmayı unutmazsanız, katıla basmazsanız, videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. E, bir dahaki derste görüşmek üzere. Her pazar saat birde video atıyorum. E, izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim.